bin dokuz yüz yetmiş dokuz yazı. Irak tarihinde yeni bir dönem başlıyordu. Ahmet Hasan el-Bekir'in istifasıyla birlikte uzun süredir perde arkasında gücü elinde tutan, sertliği ve acımasızlığıyla tanınan bir isim sahneye çıktı. Saddam Hüseyin. Henüz otuzlu yaşlarının sonlarında olan bu adam gençliğinden beri siyasetin ve entrikanın içinde yoğrulmuştu. Tirkit'in El Avca köyünden çıkıp Baas Partisi'nin en önemli figürü haline gelmişti. Onu farklı kılan şey yalnızca siyasi zekası değildi. Aynı zamanda acımasızlığı, cesareti ve iktidarı için her şeyi göze alabilmesiydi. Saddam iktidara geldiğinde ilk iş olarak kendisini tehdit edebilecek herkesi ortadan kaldırmaya girişti. O meşhur parti toplantısında salondaki isimleri birer birer işaret ederek güvenlik güçlerini teslim ettirdi. O gün Irak halkı televizyondan izlerken bir diktatörün gölgelerden çıkıp tüm ülkenin kaderini eline alışına tanık oluyordu. Saddam'ın iktidara gelişi yalnızca bir lider değişimi değildi. Aynı zamanda Irak için yeni bir dönemin başlangıcıydı. Bu dönem korkuyla, itaatle ve disiplinle şekillenecekti. Ama aynı zamanda istikrar, güç ve refah Saddam'ın elindeki diğer kartlardı. Halk güçlü bir elin düzen sağlayacağına inanıyordu. Saddam işte o eli temsil ediyordu. Onun yönetiminde Irak hızla disiplin altına alındı. Devlet mekanizması tek bir merkezden, Saddam'ın ofisinden kontrol edilir hale geldi. İstihbarat teşkilatları güçlendirildi. Her mahallede rejim için çalışan muhbirler türedi. Muhbir demişken ajans muhbirden bahsetmemek olmaz. Peki nedir ajans muhbir? Güncel olayları, siyasi gelişmeleri ve toplumsal konuları takip eden, haberleri hızlı ve çarpıcı bir dille aktaran yeni nesil dijital haber platformudur. Amacı halkın gündeme dair doğru ve sansürsüz bilgiye ulaşmasını sağlamaktır. Konumuza tekrar dönelim. Saddam korkuyu yönetimin temeline yerleştirmişti. Fakat yalnızca baskıyla ayakta kalan bir rejimin uzun süremeyeceğini biliyordu. Bu yüzden petrol gelirlerini halkın gözünde bir refah tablosu yaratmak için kullanmaya başladı. bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda ve bin dokuz yüz seksenlerin başında dünya petrol fiyatları yükselmişti. Irak devasa petrol rezervleriyle büyük bir gelir elde ediyordu. Saddam bu geliri altyapı projelerine aktardı. Bağdat modern bir başkente dönüşüyordu. Yeni otoyollar, köprüler, elektrik hatları, okullar ve hastaneler inşa edildi. Eğitim ücretsiz hale getirildi, sağlık hizmetleri yaygınlaştırıldı. Kadınların iş gücüne katılımı arttı. Toplumun modernleşmesi hız kazandı. Saddam bir yandan korkuyla halkını kontrol ederken diğer yandan refahın ve kalkınmanın mimarı gibi görünüyordu. Halkın önemli bir kesimi otoriterliğine rağmen Saddam'a destek veriyordu. Çünkü onlar için daha önce görülmemiş bir istikrar sağlanmıştı.
Saddam yalnızca içeride değil, dışarıda da kendisini güçlü bir lider olarak göstermek istiyordu. Filistin davasına verdiği destek Arap halkları arasında popülaritesini artırdı. Batı'ya karşı sert söylemleriyle Arap milliyetçiliğini canlandırmaya çalıştı. Onun gözünde Irak sadece bir ülke değil, bölgenin kaderini şekillendirecek bir güç merkeziydi. Ve o merkezin tepesinde tek bir isim olmalıydı: Saddam Hüseyin. Ama bu ihtişamlı tabloda görünmeyen başka bir yüz vardı. Saddam iktidarını pekiştirmek için yalnızca muhaliflerini değil, kendi çevresindeki en ufak bir şüpheyi bile yok etmeyi alışkanlık haline getirmişti. Kardeşleri, kuzenleri, akrabalarıyla çevrili dar bir klik içinde devleti yönetse de en küçük bir itaatsizliği affetmiyordu. Onun gözünde güven ancak mutlak sadakatle mümkündü ve sadakatin sınırını belirleyen tek şey Saddam'ın bakışlarıydı. Irak halkı için Saddam'ın yükselişi bir ikilem yarattı. Bir yanda düzen, istikrar ve refahın gölgesi, diğer yanda korku, baskı ve kısıtlanan özgürlükler. Ama o dönemde Irak'ın sıradan insanı için istikrar, özgürlükten daha değerliydi. Onlar için önemli olan evlerinde ışığın yanması, çocuklarının okula gidebilmesi, hastalandıklarında doktora ulaşabilmeleriydi. Saddam bunları sağladığı sürece halkın büyük kısmı onun otoritesini kabullenmeye hazırdı. Fakat Saddam'ın hikayesi yalnızca böyle bir otoriteyle sınırlı kalmayacaktı. O yalnızca kendi ülkesini değil, bölgenin kaderini değiştirmeye niyetliydi. İçeride demir yumruğunu sağlamlaştırırken dışarıda daha büyük hedefler için hazırlık yapıyordu. Onun gözünde Irak artık bir imparatorluk adayıydı ve bu imparatorluğun tahtında tarihe geçecek bir lider olarak kendi adını yazacaktı. bin dokuz yüz seksenlerin başında Irak, Saddam Hüseyin'in demir yumruğuyla yönetilen güçlü ve zengin bir devlete dönüşmüştü. Petrol gelirleri altyapıyı ayağa kaldırmış, halk görece refah içinde yaşıyordu. Ancak doğuda yükselen yeni bir güç Saddam'ın hırslarını ve korkularını bir araya getirdi. İran İslam Cumhuriyeti. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Hümeyni'nin önderliğinde gerçekleşen devrim sadece İran'ı değil tüm bölgeyi sarsmıştı. Şii ideolojisinin yayılması tehlikesi Saddam'ın iktidarı için ölümcül bir tehditti. Çünkü Irak nüfusunun önemli bir kısmı Şiiydi ve bu kesimin devrimden etkilenmesi rejim için büyük bir risk barındırıyordu. Saddam bu tehdidi bertaraf etmenin yolunu savaşta buldu. Ona göre en iyi savunma saldırıydı. Ayrıca Irak'ın uzun süredir İran'la yaşadığı sınır anlaşmazlıkları, özellikle Şattül Arap su yolu üzerindeki hak iddiaları Saddam'a meşru bir bahane sundu. Saddam, İran'ın yeni rejimini yıkmayı ve Irak'ı Basra Körfezi'nin mutlak gücü haline getirmeyi planlıyordu. yirmi iki Eylül bin dokuz yüz seksen sabahı Irak ordusu İran topraklarına girdi.
Modern Sovyet tankları ve Fransız Mirage uçaklarıyla donatılmış birlikler İran'ın güneydeki Huzistan bölgesine hızla ilerledi. Saddam bu operasyonun birkaç hafta içinde zaferle sonuçlanacağını düşünüyordu. İran devrim sonrası kaos içindeydi. Ordu tasfiye edilmiş, komuta kademesi zayıflamıştı. İlk günlerde Irak ciddi ilerleme kaydetti. Hürremşehir, Abadan ve Desful çevresinde kanlı çatışmalar yaşandı. Hümeyni cihat çağrısı yaptı. İranlılar dini motivasyonla adeta bir ölüm kalım mücadelesine giriştiler. On binlerce genç gönüllü olarak cepheye koştu. Besic adı verilen bu milisler çıplak ayakla mayın tarlalarına yürüyerek Irak tanklarının ilerlemesini durdurdu. bin dokuz yüz seksen birden itibaren savaş Irak'ın lehine olmaktan çıktı. İran ordusu toparlandı. Devrim muhafızları örgütlendi. Çatışmalar her iki tarafın da binlerce askerini kurban ettiği bir siper savaşına dönüştü. Özellikle Hürremşehir ve Basra hattı yüz binlerce askerin hayatını kaybettiği ölüm tarlaları haline geldi. Irak, İran'ı dize getirmek için kimyasal silah kullanımına başvurdu. Tarihe kara bir leke olarak geçen Halepçe katliamında binlerce Kürt sivil zehirli gazlarla can verdi. Saddam kendi halkına bile acımamış, bu korkunç yöntemi İran cephesinde de uygulamıştı. Dünya kamuoyu tepki gösterdi. Ancak batıdan gelen kınamalar pratikte bir yaptırıma dönüşmedi. Çünkü A B D ve Avrupa Hümeyni rejimini daha büyük tehdit olarak görüyordu. Savaş boyunca Saddam ilginç bir şekilde hem batıdan hem doğudan destek gördü. Sovyetler Birliği ona silah satarken A B D de istihbarat ve mühimmat desteği sağladı. Körfez ülkeleri Saddam'ın kasasını doldurmak için milyarlarca dolar kredi açtı. Çünkü herkes İran devrimini bölgesel bir salgın gibi görüyordu ve Saddam bu salgını durdurabilecek tek ilaçtı. Yani öyle görünüyordu. Ancak bu dev destek Irak'ı aynı zamanda dev bir borç batağına sürükledi. Suudi Arabistan ve Kuveyt'ten alınan krediler savaşın sonunda Irak ekonomisini büyük bir yük altına sokacaktı. Saddam kısa vadede bölgesel kahraman gibi görünse de uzun vadede ülkesini geri dönülmez bir çıkmazın içine itmişti. sekiz yıl boyunca süren savaş tarihin en uzun konvansiyonel savaşlarından biri oldu. bir milyondan fazla insan öldü. Milyonlarcası yaralandı ya da evsiz kaldı. Şehirler yıkıldı, köyler boşaltıldı, petrol tesisleri bombalandı. Irak savaşın sonunda askeri olarak güçlüydü ama ekonomik olarak iflasın eşiğine gelmişti. bin dokuz yüz seksen sekizde Birleşmiş Milletler'in arabuluculuğuyla ateşkes imzalandığında hiçbir taraf kazanmış değildi. Ne Saddam Hümeyni'yi devirebilmişti ne de İran Irak'a boyun eğdirebilmişti. İki ülke de yorgun ve harap haldeydi. Savaş Saddam'ın içerideki otoritesini sağlamlaştırdı. Halkın bütün acıları düşman İran'a karşı ulusal bir mücadele retoriğiyle bastırıldı. Ancak gerçekte Irak ağır borçlar, yıkılan altyapı ve yorgun bir toplumla baş başa kalmıştı. Körfez ülkelerine olan borçlar Saddam'ın hırslarını yeni bir maceraya sürükledi. Saddam ekonomik açmazdan kurtulmak için gözünü komşu Kuveyt'e dikti.
İran'la sekiz yıl süren kanlı savaş sona erdiğinde Irak büyük bir enkazın ortasındaydı. Ülke savaşın askeri yükünü taşımış, milyonlarca kayıp verilmiş, ekonomisi çöküşe sürüklenmişti. Üstelik Saddam'ın en yakın destekçileri olan Körfez ülkelerine, özellikle Suudi Arabistan ve Kuveyt'e milyarlarca dolarlık borç birikmişti. Saddam kendini Arapların kalkanı olarak görüyordu. İran devrimini durdurarak Arap monarşilerini koruduğunu düşünüyor, bu yüzden borçlarının silinmesini bekliyordu. Fakat Kuveyt aksine alacaklarını ısrarla talep ediyor, hatta petrol üretimini arttırarak fiyatları düşürüyor ve Irak'ın gelirlerini baltalıyordu. Saddam bu durumu yalnızca ekonomik değil, siyasi bir aşağılama olarak gördü. Onun gözünde Kuveyt, Irak'ın doğal bir parçasıydı. Tarihsel olarak Osmanlı döneminde Basra vilayetine bağlı olan bu küçük ülke şimdi Batı'nın desteğiyle zenginleşiyor ve Irak'ı tedirgin ediyordu. Saddam'ın zihninde çözüm açıktı. Kuveyt'i ilhak ederek hem ekonomik krizi çözmek hem de bölgesel liderliği pekiştirmek. bin dokuz yüz doksan yazında Saddam, Kuveyt'e yönelik tehditlerini artırdı. Arap Birliği toplantılarında borçların silinmesi gerektiğini savundu. Petrol fiyatlarının manipülasyonunu ekonomik savaş olarak nitelendirdi. Ancak diplomasi sonuç vermedi ve iki Ağustos bin dokuz yüz doksanda Irak ordusu sabaha karşı Kuveyt'e girdi. yüz yirmi bin asker ve yüzlerce tank küçük Kuveyt ordusunu saatler içinde ezdi. Emir El Sabah yönetimi Suudi Arabistan'a kaçtı. Saddam Kuveyt'i işgal etmekle kalmadı. Onu Irak'ın on dokuzuncu vilayeti ilan etti. Petrol zengini bu ülke artık Saddam'ın kontrolündeydi. Ama dünya bu hamleyi asla kabul etmeyecekti. A B D, İngiltere ve Fransa başta olmak üzere batılı ülkeler için Kuveyt'in işgali kabul edilemezdi. Çünkü Kuveyt küresel petrol arzının kalbinde yer alıyordu. Ayrıca Saddam'ın bu agresif adımı Suudi Arabistan'ı da tehdit eder hale gelmişti. Eğer Suudi Arabistan düşerse Batı'nın enerji güvenliği çökebilirdi. Birleşmiş Milletler kısa sürede Irak'a karşı sert yaptırımlar uyguladı. A B D önderliğinde dev bir koalisyon kuruldu. otuzdan fazla ülke Saddam'ı durdurmak için birleşti. Körfez Savaşı'nın ilk kıvılcımı böyle çakıldı. Ocak bin dokuz yüz doksan birde Çöl Fırtınası operasyonu resmen başladı. Dünyanın en gelişmiş hava gücü Irak'ın üzerine bombalar yağdırmaya başladı. Savaşın ilk gecesinde yüzlerce savaş uçağı Bağdat'ı ve stratejik tesisleri bombaladı. Geceyi aydınlatan patlamalar televizyon ekranlarından tüm dünyaya aktarıldı. Saddam'ın ordusu daha savaşın başında ağır darbe aldı. Irak buna karşılık Skud füzelerini İsrail ve Suudi Arabistan'a fırlattı. Saddam bu hamleyle Arap kamuoyunu yanına çekmeye çalışıyordu. Ancak İsrail A B D'nin baskısıyla misilleme yapmadı. Böylece Saddam'ın beklediği Arap dayanışması gerçekleşmedi. Bir ay süren bombardımanın ardından Şubat bin dokuz yüz doksan birde koalisyon kara harekatını başlattı.
Irak ordusunun yüz binlerce askeri teknolojik olarak üstün koalisyon güçleri karşısında tutunamadı. Tanklar çölün ortasında yakıldı. Askerler topluca teslim oldu. En dramatik sahnelerden biri Çekirge Yolu olarak bilinen Basra Otoyolu'nda yaşandı. Kuveyt'ten çekilen Irak askerleri koalisyon uçakları tarafından aralıksız bombalandı. Yüzlerce araç hurdaya döndü. Binlerce asker hayatını kaybetti. Bu katliam Saddam'ın askeri hezimetinin bütün dünyaya ilanıydı. Savaşın sonunda koalisyon güçleri Bağdat'a girmedi ama Saddam'ın ordusu darmadağın olmuştu. Kuveyt bağımsızlığına kavuştu. Irak uluslararası arenada yalnızlaştırıldı. Ülke ağır ambargolar altında açlığa ve yoksulluğa sürüklendi. Saddam propaganda gücüyle halk üzerinde zafer illüzyonu yaratmaya çalıştı. Amerika Bağdat'a giremedi, biz kazandık diyordu. Ama gerçek bambaşkaydı. Ekonomi çökmüş, ordu darmadağın olmuş, Irak artık nefes alamaz hale gelmişti. Çöl fırtınası Saddam Hüseyin'in siyasi kaderinde bir dönüm noktası oldu. Zirvedeki lider artık düşüş yoluna girmişti. Ama o hala koltuğunu bırakmıyor, iktidarını korku ve kanla ayakta tutmaya çalışıyordu. Fakat önünde çok daha karanlık yıllar vardı. Ambargo ve sefalet dönemi. bin dokuz yüz doksan birde Çöl Fırtınası operasyonu sona erdiğinde Irak askeri gücünü büyük ölçüde kaybetmiş, uluslararası alanda ağır bir izolasyona itilmişti. Saddam Hüseyin iktidarda kalmayı başarmıştı. Fakat ülkesini ayakta tutmak artık çok daha zor olacaktı. Çünkü Birleşmiş Milletler Irak'a tarihin en sert ekonomik yaptırımlarından birini uygulamaya koymuştu. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Irak'ın petrol ihracatını yasakladı. Petrol ülkenin neredeyse tek gelir kaynağıydı. Irak artık dünyaya petrol satamıyor, bunun karşılığında gıda ve ilaç alamıyordu. Sınırlar kapandı, bankalar donduruldu, ticaret kanalları kesildi. Saddam'ın ülkesini bir anda demir kafes içine alan bu ambargo, Irak halkı için ölümcül bir sürecin başlangıcı oldu. bin dokuz yüz doksanların ortalarına gelindiğinde Irak'ta açlık günlük hayatın parçası haline geldi. Raflarda yiyecek kalmadı. Çocuk ölümleri fırladı. İlaç yokluğundan basit hastalıklar bile binlerce insanın hayatına mal oldu. Hastaneler işlevsizdi. Dünya Sağlık Örgütü'nün raporlarına göre bu ambargo yıllarında yüz binlerce çocuk hayatını kaybetti. Irak halkı ambargonun acısını çekerken Saddam ve yakın çevresi bu dönemi bile kendi lehine kullanmayı başardı. Bağdat'ın göbeğinde ihtişamlı saraylar yükselmeye devam etti. Saddam devasa heykellerini ve anıtlarını diktirdi. Sanki tüm dünya açlıkla kıvranan Irak'ı değil, hala ihtişam içindeki lideri görmek zorundaydı. Bir yanda açlıktan kırılan halk, diğer yanda altın musluklarla donatılmış saraylar. Bu zıtlık Saddam rejiminin gerçek yüzünü ortaya koyuyordu. Lider iktidarını sürdürmek için halkın sefaletini önemsemiyor, hatta bu sefaletin yarattığı korku ve çaresizlikten besleniyordu.
Çöl fırtınasının hemen ardından Irak içinde büyük ayaklanmalar patlak verdi. Güneydeki Şii Araplar ve kuzeydeki Kürtler Saddam'ın zayıfladığını düşünerek isyan etti. Ancak Saddam bu kalkışmaları acımasız bir şekilde bastırdı. Helikopterlerle bombalanan şehirler, tankların ezdiği sokaklar, kitlesel infazlar. On binlerce insan katledildi. Yüz binlerce Kürt, Türkiye ve İran sınırına sığındı. Batı bu manzaralara kayıtsız kalamadı. Kuzey Irak'ta Kürtleri korumak için uçuşa yasak bölge ilan edildi. Bu, Irak'ın fiilen parçalanmasının ilk adımıydı. Saddam iktidarda kalmıştı ama ülkesinin toprak bütünlüğü artık uluslararası güçlerin insafına kalmıştı. O yıllarda Irak artık bir hayalet devlete dönüşmüştü. Bir zamanlar modernleşmenin sembolü olan Irak, taş devrine geri dönmüş gibiydi. Saddam ise içeride sıkı yönetimi daha da sertleştirdi. İstihbarat örgütleri muhalifleri susturmaya devam etti. Rejim halkın çektiği tüm sıkıntıların sorumlusu Batı'dır propagandasını yaptı. Böylece ambargonun yarattığı öfke Saddam'a değil dışarıya yönlendirilmek istendi. bin dokuz yüz doksan altıda Birleşmiş Milletler insani felaketi hafifletmek için petrol karşılığı gıda programını devreye soktu. Irak sınırlı miktarda petrol satabilecek, bunun karşılığında gıda ve ilaç alabilecekti. Ancak bu program da Saddam'ın rejimi tarafından suistimal edildi. Yardımların büyük kısmı Bağdat'taki elitlere ve orduya aktı. Halkın sefaletini tam olarak hafifletmedi. Ambargo yılları Saddam rejiminin demir disiplinini sarsmadı ama Irak toplumunu derinden çökertti. Bir zamanların güçlü ordusu, modern şehirleri ve eğitimli gençleriyle parlayan ülke, açlık, yoksulluk ve umutsuzlukla boğuşan bir enkaza dönüştü. Bu çürüme ileride çok daha büyük bir fırtınanın habercisiydi. Çünkü artık Irak dış müdahaleye karşı dirençsiz hale gelmişti. on bir Eylül iki bin bir saldırıları Amerika Birleşik Devletleri'nin dış politikasını kökten değiştirdi. Başkan Bush'un terörizmle savaş doktrini Orta Doğu'da yeni bir savaş dalgasının önünü açtı. Washington yönetimi Saddam Hüseyin'i şer ekseninin bir parçası ilan etti. A B D'ye göre Saddam kitle imha silahları geliştiriyor ve terör örgütlerine destek veriyordu. Bu iddiaların hiçbir somut kanıtı bulunamadı. Fakat Bush yönetimi Saddam'ın geçmişte kimyasal silah kullanmış olmasını işaret ederek Amerikan kamuoyunu ikna etmeyi başardı. yirmi Mart iki bin üçte A B D ve İngiltere öncülüğündeki koalisyon Irak'a saldırdı. Operasyonun adı Şok ve Dehşet'ti. Bağdat semaları geceler boyu adeta gündüze döndü. Binlerce bomba elektrik santrallerini, radarları, iletişim ağlarını ve komuta merkezlerini yerle bir etti. Televizyonlar bu bombardımanı canlı yayınladı. Dünya gerçek bir yıkımı saniye saniye izledi. Ardından kara birlikleri hızla ilerledi. Kuveyt'ten çıkan Amerikan zırhlıları Basra'yı kısa sürede ele geçirdi. İngiliz birlikleri güneyde kontrol sağladı. Kuzeyde ise Kürt peşmergeler A B D'nin desteğiyle Kerkük ve Musul'a doğru ilerledi. Irak ordusu ise bin dokuz yüz doksan bir Körfez Savaşı'ndan beri zaten yorgun ve dağınıktı.
Yıllarca süren ambargolar silah ve mühimmat eksikliği yaratmıştı. Saddam'ın bir zamanların efsanevi Cumhuri muhafızları bile modern Amerikan tankları ve Apache helikopterleri karşısında çözülmeye başladı. Nisan iki bin üçte Amerikan birlikleri Bağdat'a girdi. Saddam Hüseyin'in yirmi metrelik heykeli A B D tanklarının yardımıyla yıkıldı. Halkın bir kısmı sokaklarda sevinç gösterisi yaparken diğerleri korkuyla evlerine kapandı. Çünkü bu Irak için bir kurtuluş değildi. Irak devletsizliğe doğru sürükleniyordu. Saddam işgalin ardından ortadan kayboldu. Ailesi farklı ülkelere kaçtı. Oğulları Uday ve Kusay kısa süre sonra Amerikan operasyonlarında öldürüldü. Saddam, Irak'ın kuzeyindeki Tirkit bölgesinde saklanıyordu. Haftalarca yer değiştirerek kaçtı. Bazen köylülerin evlerinde, bazen yeraltı sığınaklarında kaldı. A B D istihbaratı aylar süren operasyonların ardından on üç Aralık iki bin üçte Saddam'ı yakaladı. Tirkit yakınlarındaki Eldur köyünde toprağın altına kazılmış küçük bir sığınakta bulundu. Sakalları uzamış, bitkin ve çaresizdi. Bir zamanların kibirli diktatörü Amerikan askerlerinin elinde bir tutsağa dönüşmüştü. Demir adam erimişti. iki bin dörtte Saddam Iraklı yetkililere teslim edildi. Onun için özel bir mahkeme kuruldu. Suçlamalar arasında Halepçe katliamı, Duceyl köyünde yüzlerce Şii'nin öldürülmesi ve kitlesel infazlar vardı. Duruşmalarda Saddam sanki hala devlet başkanıymış gibi davrandı. Hakimlere bağırdı, otoritesini göstermek istedi. Kendini Irak'ın gerçek lideri olarak tanıttı. Ama Saddam'ın meydan okumaları onun sonunu engelleyemedi. otuz Aralık iki bin altı sabahında Saddam Hüseyin darağacına çıkarıldı. Kurban Bayramı'nın ilk günüydü ve Irak liderini Allah'a kurban veriyordu. Saddam ipten önce son sözlerini söyledi. Allah büyüktür. Irak halkı yücedir. Saddam'ın devrilmesi Irak'ı özgürleştirmedi. Aksine ülke mezhep savaşlarının içine sürüklendi. Şii ve Sünni milisler her gün sokaklarda birbirini öldürmeye başladı. El-Kaide'nin Irak kolu güçlendi. Yıllar sonra bu örgüt IŞİD'e evrilecekti. A B D Saddam'ı devirmişti ama yerine koyacak bir düzen inşa edememişti. Irak halkı için Saddam'ın çöküşü baskının bitişi değil, yeni bir kabusun başlangıcı oldu. Irak'a demokrasi değil, kanlı bir kaos gelmişti.